Bakalım.
Ne hepsi renk değiştiriyor.
Hepsi
Renk değiştiriyorlar.
renk değiştiriyor.
Evet.
Mesela nasıl renk değiştiriyor?
İşte soğuk suyla.
Hı hı. Bunu soğuk suya koyduğun zaman hangi renk oluyor?
Kırmızı.
Şimdi hangi renk?
Siyah.
Tamam.
Bütün mor.
Bunlar Şimşek McQueen arkadaşları mı?
Evet arkadaşlarım.
Sen çok mu seviyorsun bunları?
Evet, ama ben de anlaştırdım. Ama arabası gibi yani.
Sen bunları ne yapıyorsun peki?
Dışarıda çok su sokuyormuş. Ondan sonra da oynuyor işte.
Senin koleksiyonun mu var senin?
Ya işte araba burada duruyor.
Bunlar McQueen koleksiyonu mu?
Evet.
Hı?
Makine koleksiyonu bunlar.
Bunlardan kaç tane yapacaksın? Daha çok alacak mısın?
Evet, daha çok alacağım. Mesela bunu da almıştık.
Tamam. O zaman şimdilik kapatalım değil mi? Sonra devam ederiz.
Hani şimdi çekelim.